Tera Elektronik kanalından merhaba. Ben Murat. Bugün sizlere yeni bir ürün tanıtacağım. Talkbag TB302 Android özelliklerine sahip taşınabilir hoparlör. Dilerseniz hızlıca özelliklerine bir bakalım. Ürünümüzün dış kaplamasında yüksek kalitede ABS malzeme kullanılmış olup sağlam bir yapıya sahiptir. Ön panelinde bizi 15.1 inçlik yüksek kontrast oranına sahip kapasitif dokunmatik ekran karşılamakta. Alt tarafında ise 8 inçlik woofer hoparlör ve RGB LED aydınlatma bulunmakta. Ürün Android işletim sistemine sahip olup farklı uygulamaları yüklemeye imkan sağlamaktadır. Ayrıca iOS ve Android işletim sistemlerine sahip cep telefonları ya da tabletlerden görüntülerinizi ekrana yansıtmanız mümkündür. Cihaz üzerinde 2 adet UHF telsiz mikrofonu bulunmaktadır. Ürün ekran boyutu ve işletim sistemi sayesinde dilerseniz arkadaşlarınız ve ailenizle film izleyebilir, müzik dinleyebilir ya da karaoke yapabilirsiniz. Ayrıca Kur'an kursu ve camilerde ya da toplantılarda kullanabilirsiniz. Üst paneline bakacak olursak mikrofon ses kontrolü, müzik ses kontrolü ya da giriş ve çıkışları görebiliriz. Cihazın hemen üstünde LED düğmesi ya da açma kapama düğmesi de mevcuttur. Üzerindeki fonksiyon tuşlar sayesinde dilerseniz izlediğiniz videoları, müzikleri oynatabilir ya da aralarında geçiş yapabilirsiniz. Cihazın diğer bir özelliği de HDMI portu üzerinden dilerseniz büyük ekran, televizyon, projeksiyona görüntü aktarabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.